Al parayı, tut göçmeni. 11 Kasım 2025, Murat Muratoğlu, Nefes. Avrupa Birliği her yıl usanmadan Türkiye raporunu yayımlıyor. Demokrasi, hukuk devleti, temel haklar. Kopyala yapıştır eleştiriler, vaat gibi duran öneriler, sitem dolu uyarılar. Sonra ne oluyor? Hiçbir şey. Bir taraf değerlerimiz diyor, öteki taraf çifte standardınız diye çıkışıyor. Ritüel bozulmuyor. Bir dost gibi davran bana, herkes bizi öyle bilsin. Bugün burada bütün olanlar saklı, gizli sürüp gitsin. Avrupa Birliği 2018'den beri Türkiye ile üyelik müzakerelerini fiilen dondurduğunu söylüyor. Gerekçeleri hukuk bozuk, yargı bağımsız değil, ifade özgürlüğü yok, medya susturuluyor, temel haklar kısıtlanıyor, AİHM kararları uygulanmıyor. Hepsi doğru da ne yapacaksınız bu konuda? İşte tam da burada hikaye değişiyor. Zira raporda gayet soğukkanlı bir dille, Türkiye milyonlarca sığınmacıya ev sahipliği yapan kilit ortak. Göç akınlarının kontrolünde kritik ülke. İşbirliği hayati önemde yazıyor. Güzel kardeşim, hiç uğraşma, şöyle yaz rapora. Sen içeride ne yaparsan yap, yeter ki botlar Ege'yi geçmesin. Gerisi Avrupa'nın umurunda mı? İşte bu ikiyüzlülük, ilişkinin sahte olduğunu değil, sadece farklı bir temel üzerine kurulu olduğunu gösteriyor. Bu temel, değerler değil, çıkarlar. Ankara cephesine bakalım. Yıllardır aynı açıklama. Tam üyelik stratejik hedefimiz. Peki bu hedef için ne yapılıyor? Hukuku güçlendirmek? Yok. AİHM kararlarını eksiksiz uygulamak? Yok. Seçilmiş yerel yöneticilere kayyum göndermemek? Yok. Buna karşılık ne var? Kapıları açarız ha, bu kadar mülteciyi tek başımıza mı tutacağız? Avrupa Birliği sözünü tutmazsa biz de gereğini yaparız. Sonuç ne oluyor? Milyonlarca sığınmacı Türkiye'de yaşıyor. Peki ülkenin net bir göç politikası var mı? O da yok. Ne var peki? Kayıt dışı, ucuz iş gücü olarak kullanılan insanlar. Sanayi sitelerinde, merdiven altı atölyelerde, tarlalarda 3 kuruşa çalıştırılanlar. Yine de kapıyı kapatıp Avrupa'ya gitmelerini engellemenin bir bedeli var. Avrupa Birliği 2012'den bu yana mülteciler için Türkiye'ye milyarlarca euro ödeme yaptı ve yapmaya devam ediyor. Bu para bir üyelik fonu değil, bir hizmet bedeli olarak faturalandırılıyor. Devlet, ucuz iş gücünden memnun, bazı işveren kesimi memnun, Avrupa Birliği göçün tutulmasından memnun, bütün bu tablonun faturasını ödeyen koca bir toplum. Herkes rolünü ezberlemiş. Avrupa Birliği, Türkiye'yi aday ülke diye adlandırıp gecelik ilişki yaşıyor. Türkiye'de üyelik hedefimiz geçerli deyip takılıyor. İlişkinin gerçek adı bildiğin göçmen pazarlığı. Soran olursa Avrupa değerleri diyeceğiz ama. Sahi, Avrupa'nın bir konuda şerefli davrandığını en son ne zaman gördünüz acaba?
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.